Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli.
Bu derslerimizin başkalarına da ulaşması, onların da imanlarını kurtulmaya vesile olması amacıyla dersi dinlediğinizde beğenme tuşuna basarak, bir noktada olsa yorum yaparak ve varsa tanıdıklarınız, arkadaşlarınız illaki vardır, onlara da paylaşarak böylelikle onların da istifadelerine yardımcı olabilirsiniz. Böylelikle başka birisi de sizin aracılığınızla imanı kurtarırsa bu sizin hanenize de sevap olarak geçer. En azından bunlar yaptığımız zaman başkası dinlemese de faydası olmasa bile biz bir Müslüman olarak kendi görevimizi Allah'ın huzurunda tebliğ görevimizi yapmış oluruz ki bu her bir Müslümanın bir görevidir. O yüzden mutlaka dinledikten sonra beğenme tuşuna basarak beğenelim. Bir noktada olsa bir yorum yazalım ve paylaşalım. WhatsApp aracılığıyla paylaşalım ki ders sürekli öne gelsin. Böylelikle diğer insanlar da bunu görsün ve istifade etsin inşallah.
Evet, 24. Lem'a Tesettür Risalesi, yani örtünme ile ilgili risalede biz birinci dersi yapmıştık. Birinci derste birinci hikmeti giriş ve birinci hikmeti okumuştuk. Onu bitirememiştik. Birinci hikmetten devam edeceğiz ikinci ders olarak. Hem kadınlarda ecnebi erkeklere karşı fıtraten korkaklık ve tahavvuf var. Tahavvuf ise fıtraten tesettürü iktiza ediyor. Şimdi diyor kadınlarda fıtraten yabancı erkeklere karşı, yani yabancı dediğimiz nedir? Kardeşi, babası, ondan sonra amcası, ondan sonra yani nikahı düşmeyenler onun akrabalarıdır. Ve kocası. Şimdi ayrıca diğer yabancılara karşı diyor fıtraten, yani fıtri olarak yaratılış itibariyle bir korkaklık var, bir çekinme var. Dolayısıyla da bu da neyi icap ettiriyor? Örtünmeyi icap ettiriyor. Yani açılıp saçılmayı, boyanıp süslenmeyi değil de örtünmeyi icap ediyor ki kendisini korusun. Belki hemen aklınıza şu soru gelebilir. Ben falancasını tanıyorum. Böyle hiç erkeklerden çekindiği yok. Ya da çevreyi biliyorum. Erkeklerden korktuğu falan yok. Daha ileride bir adım önde gidiyor vesaire. Ya da çevre böyle ya da tanıdığınız böyle vesaire. Evet, böyle şeyler mümkündür. Fakat burada denilen şey fıtraten. Fıtrat bozulursa o zaman iş ayrı. Fıtrat bunu gerektirir. Yani yaratılış, kadının yaratılışı yabancı erkeklerden çekinmeyi ve korkmayı gerektirir. Eğer fıtrat bozulmuş ise, fıtrat ters dönmüş ise, hormonik hale gelmişse fıtrat, o zaman fıtrat devreden çıkar. O zaman kadın artık erkeklerden ne çekinmeye ihtiyaç duyar, ne korkmaya ihtiyaç duyar. Hatta öyle olur ki bazı kadınlar, erkekler onlardan korkar. Zaten çevremizde şu anda böyle durumlar çok fazla yoğun bir şekilde görüyoruz. Çünkü Çeşitli kurumların, sosyal medyanın, sivil kuruluşların, devletin, kanun, her şeyin gücünü arkasına alarak ondan sonra istediği şekilde hareket eden ve herkesin kendisinden korktuğu kadınlar var. O ayrı bir şey. Ama bizim burada sözünü ettiğimiz şey nedir? Fıtraten. Fıtrat Allah'ın yarattığı şekilde Cenab-ı Hak bunu böyle yaratmıştır. Fıtrat bunu gerektiriyor. Çünkü niye? Çünkü 8-9 dakika bir zevki cidden acılaştıracak 8-9 ay ağır bir veled yükünü zahmet ile çekmekle beraber hamisiz bir veledin terbiyesiyle 8-9 sene o 8-9 dakika gayrimeşru zevkin belasını çekmek ihtimali var. Ve kesretle vaki olduğundan cidden şiddetle namahremlerden fıtratı korkar ve cibiliyeti sakınmak ister. Ve tesettür ile namahremin iştihasını açmamak ve tecavüzüne meydan vermemek zayıf hılkati emreder ve kuvvetli ihtar eder. Evet, şimdi diyor ki işte niye bu böyledir diyor Üstad Hazretleri. Tesettürle niye çekinir ve korkar, tesettürle niye bunu bu korumayı sağlar? Çünkü diyor ki 8-9 dakikalık gayrimeşru bir zevk için, yani burada kastedilen şey nedir? 8-9 dakikalık bir zina diyor. Yani bir kadının 8-9 dakikalık yapacağı bir zina neticesinde hamile kalması durumda 8-9 ay çocuğu taşıyacak karnında diyor. Sonra da 8-9 yaşına gelinceye kadar onu büyütmesiyle uğraşacak. Çocuğun sahibi yok, babası yok ortada. Tamam mı? Çocuğun ortada babası yok. Ondan sonra sahipsiz, annesine kalmış. Onun beslenmesi, büyütmesi, zina çocuğu olması bir sürü problem. Sonra da tabii o 8-9 yaşından sonra da ne olacak? O da zaten karma karışık bir şey. Zaman zaten çok kötü. Ondan sonra hayırsız evlat bir sürü problem beraberinde getirecek. Yani diyor, sırf o 8-9 dakikalık zevk için, gayrimeşru zevk için, zina ile yani diyor, kastediği zinadır. Onunla bu kadar böyle bir sürü sorunları aylarca sonra yıllarca da böyle sorunları taşıyacak ve sorunlara maruz kalacak, sıkıntılar yaşayacak. Dolayısıyla da diyor tesettür, yani örtünme, tesettür derken kastediğimiz örtünmedir. Tesettürün de ne demek olduğunu, sadece başörtüsünden ibaret olmadığını önceki derste söyledik. Dolayısıyla bununla da örtünmeyle kendisini örterek, süslenip püslenerek ortaya saçılmadan, dolayısıyla namahremlerin, yani buna iştiha duyacak kişilerin iştahını kabartmadan, açtırmadan kendisini tehlikeye atmaktan koruyarak onların tecavüzüne meydan vermemesi gerekir. Böylelikle kendisini koruması gerekir. Peki ama zamanımızda iş değişti. Niye iş değişti? Çünkü şu anda mesela geçmişi düşündüğümüzde 100 yıl öncesine, şimdi bu Lem'a, 24. Lem'a 1934'te yazılmış. Yaklaşık 90 yıl önce, 89 yıl önce, 90 yıl önce yaklaşık olarak yazılmış. O zaman ne düşündüğümüzde o zaman bu böyleydi. Ama şu anda ne oldu? Şu anda diyelim ki zina ettikleri halde hamile kalmıyorlar. Niye bu böyle oldu? Çünkü ilaç var, engel var, koruyucu sistemler var vesaire vesaire. Ben artık onların tıbbi detayına girmeyeyim. O benim konumdur. Yani tıbbi bir meseledir. Sonradan bununla ilgili bir şey sormak isteyen olursa ben ayrıca anlatabilirim. Ama şu anda tabii her türlü gayrimeşru zina yapılıyor. Hamile de kalınmıyor. Dolayısıyla bu iş başına almış gidiyor. Dolayısıyla da ona önü açıldı. Yani sefahatin önü açılmış gidiyor. Ama bir Müslüman için bu böyledir. Müslüman için böyle devam ediyor. Böyle durumlarda yani kazara diyelim ki hamile kalanlar, onun basın yayında zaman zaman duyuyorsunuz. Kazara hamile kalanlar işte çocuğunun işte kürtajla aldırdığını, işte süresi geçtiği için, işte 3 ay geçtiği için aldırıp da cezai müeyyide uygulananlar ya da çocuğu doğurmuş, ondan sonra doğurduktan sonra çocuğu boğmuş ya da tuvalete atmış ya da bir yere bırakmış ya da çocuğu biraz bakmış, ondan sonra mesela geçen de haberlerde gördüm. Çocuk 3-4 yaşından gelmiş, çocuğu döve döve öldürmüş. Böyle çünkü babasıyla yok yani, zina etmiş yani. Dolayısıyla öldürmüş. Yani çünkü ortada bir sahipsizlik var, bir sıkıntı. O direkt sıkıntının ve suçun alametidir. Böyle devam eden hala vakalar bile kayan vakalar var tek tük. Ama bir Müslüman için, Müslüman bir kadın için, bir kız için hali hazırda şey devam ediyor. Zina çocuğu bile olursa onu aldırma durumları zaten kürtaj vesaire. Onun detaylarına girmeyeyim yani böyle genel olarak zaten onu aldırmak haram. Ondan sonra çocuk doğmuşsa onu zaten öldürmesi katildir. Katildir yani o bir insanı öldürme katlinden yargılanacaktır ahirette. Ondan sonra ayette ne diyor? Kim diyor birini öldürürse bütün dünyayı öldürmüş gibidir diye ayet var. Şimdi dolayısıyla katil olarak o yargılanacaktır. Yani bir Müslümanın yapacağı bir şey değil. Ha. Yani o artık o çocuğu öldürürse o zina etmekten daha büyük bir suç işlemiş olur. O onun ötesine geçmiş olur. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla daha büyük bir suç. Ama İslami hassasiyeti olmayan vesaire her türlü şey yapıyor. Dolayısıyla şimdi ilaçlar, milaçlar, koruyucu sistemler bulunduğundan dolayı artık hamile kalınmıyor. Kazaralar, istisnalar hariç. Dolayısıyla başına almış gidiyor. Başına almış gidiyor bu iş. Allah muhafaza, yani bozukluk başına almış gidiyor. Ama Müslümanlar için böyle devam ediyor. Dolayısıyla diyor ki zayıf hilkati emreder ve kuvvetli ihtar eder. Yani bir Müslüman fıtratı bozulmamış Müslüman bir bayan için artık kadın olur kız olur, onun fıtratı, o zayıf hilkatı, Cenab-ı Hak onu zayıf olarak yaratmıştır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onu hadiste belirtiyor. Evet belirtiyor. Diyor ki onu zayıf hilkati emreder ve kuvvetli ihtar eder. Onu o zayıf yaratılışı, fıtratı emreder. Yani ona der ki kalbinden, vicdanından ses gelir. Emreder ve kuvvetli ihtar eder, hatırlatır. Neyi? Örtünmeyi. Örtünmeyi hatırlatır.
Ve bir siperi ve kalası çarşafı olduğunu gösteriyor. Onun siperi, korunacağı yer, onun kalası, siperi, çarşafı olduğunu gösteriyor. Evet, Üstad Hazretleri'nin o dış örtü dediği, cilbab dediği şey ayette onun çarşaf olarak söylüyor. Peki çarşaf olmasa diğer örtünme usulü olur mu? O da olur ama çarşaf sünnettir. Sünnete uygun olan budur. Bunu önceki derste bahsetmiştik kısaca. Belki ileride bunun detaylarından bahsedebiliriz. Evet, devam ediyoruz. Bu arada sorusu olan varsa bana yazılı olarak gönderebilir. Sisteme de yazabilirsiniz. Benim telefonuma da gönderebilirsiniz. WhatsApp'ıma sesli olarak da sorabilirsiniz. Mesmuatıma göre, Üstad Hazretleri diyor ki duyduğuma göre. Ne zaman? 1934'te yazılmış bu risale. 1934 veya öncesinde, o civarda yani. Merkez ve payitahtı hükümette, hükümetin başkentinin merkezinde, yani Ankara'nın merkezinde o zaman. Çarşı içinde, gündüzde, ahalinin gözleri önünde, yani bütün halkın gözleri önünde gayet adi bir kundura boyacısı, yani basit bir kundura boyacısı, dünyaca rütbeten büyük bir adamın açık bacaklı karısına bilfiil sarkıntılık etmesi tesettür aleyhinde olanların hayasız yüzlerine bir şamar vuruyor. Şimdi ne diyor? Diyor ki işte o zaman 1934 civarında olmuş bir olay diyor. Diyor dünyaca büyük bir makamda bulunan, yani muhtemelen devlet yönetiminde başbakanlık düzeyinde, artık Cumhurbaşkanı başbakanlık düzeyinde bulunan birinin o zaman gündüz içerisinde Ankara'nın merkezinde, çarşı içinde, gündüzde bütün halkın gözleri önünde gayet basit bir kundura boyacısı onun açık bacaklı karısına bil fiil sarkıntılık etmiş. Yani tecavüz etmiş. Bil fiil, yani fiili olarak bütün halkın gözü önünde etmiş diyor. Bu da gösteriyor ki tesettür aleyhinde olanlar, örtünme aleyhinde olanların yüzlerine, onların hayasız, utanmaz yüzlerine, çünkü onlar bunu istiyor yani. O dönem bu yüzden tesettürü kaldırmak istiyorlar. İnsanın kadınları açıp sokağa, çarşıya dökmek istiyorlar. İslam'ı yok etmek istiyorlar. Üstad Hazretleri bu Risale yazdığı için ona ceza veriyorlar. O yüzden onların o hayasız yüzlerine bir şamar vuruyor. Onların o utanmaz, hayasız yüzlerine tokat vuruyor. İşte buyur. Sizin istediğiniz budur. Başınıza da bu gelir diye böyle söylüyorlar. Yani bu dersten sonra ben bu olay nasıl olmuş, ben onun detayını eğer vakit olursa kayıt dışında anlatabilirim size. Kimdir, nedir, ne olmuş diye. Evet. Birinci hikmet burada bitti. İkinci hikmete geleceğiz inşallah.
Evet, şimdi Süleyman soru sormuştur. Tecavüze uğrayan kadının hamile kalması durumunda çocuğu aldırma durumu nedir? Aynı normal bir kadın gibidir. Yani artık onları fıkhi detaylarına girmeyeyim. Bir cümleyle söyleyeyim. Normal bir evli bir kadının hamile kalıp da çocuğu aldırma şartları neyse tecavüze uğramış yahut da bilerek zina etmiş bir kadının da hamile kalması durumunda çocuğu aldırma durumu aynıdır. Aynı şartları içermektedir yani. Evet. İkinci hikmet. İkinci hikmet. Evet, şimdi yani tesettürün gerekliliğinin, fıtratın bunu gerektirdiğinin, bunu fıtrata uygunluğunun şart olduğunun açıklayan ikinci hikmet. Kadın ve erkek ortasında, yani karı koca ortasında gayet esaslı ve şiddetli münasebet, muhabbet ve alaka yalnız dünyevi hayatın ihtiyacından ileri gelmiyor. Yani kadın ve kocası arasındaki, karı koca arasındaki ilişki esaslı şiddetli münasebet, yani aralarında şiddetli bir alaka var. Bir bağlantı var aralarında. Bu muhabbet var, bir sevgi var, bir alaka var. Bu dünya hayatının ihtiyacından ileri gelmiyor. Yani bu cinsel hayattan dolayı sadece değil. Sadece bundan ibaret değil. Nedir ya? Evet. Bir kadının kocasına yalnız hayatı dünyeviyeye mahsus bir refika hayat değildir. Yani bir kadın, evet bir kadın kocasına yalnız dünya hayatına ait bir hayat arkadaşı değil. Yani dünya hayatına ait bir hayat arkadaşı sadece değildir. Peki ya nedir? Belki hayatı ebediyede dahi bir refikay hayattır. Belki ebedi hayatta, sonsuz hayatta, ahiret hayatında inşallah cennettir burası. Bir sonsuz hayatta bir refika hayattır. Bir hayat arkadaştır. Orada da beraber olacaktır. Madem hayatı ebediyede dahi kocasına refikay hayattır. Madem ebedi hayata dahi, yani cennete dahi kocasına hayat arkadaşıdır. Elbette ebedi arkadaşı ve dostu olan kocasının nazarından gayrı başkasının nazarını kendi mahasinine celbetmemek ve onu darıltmamak ve kıskandırmamak lazım gelir. Öyleyse madem böyledir, sadece dünyada değil ebediyen hayat arkadaşı ise, madem bu durum böyledir, öyleyse kocasının bakışından, nazarından başkasının nazarını kendi güzelliklerine celbetmemesi lazım. Nedir bu da? Tesettüre uymamakla, değişik tavırlarla başkasının nazarını kendi üzerine celbetmemesi lazım. Kocasının darıltmaması lazım, kocasını kıskandırmaması lazım gelir.
Madem mümin olan kocası sırrı imana binaen onunla alakası hayat-ı dünyeviye münhasır ve yalnız hayvani ve güzellik vaktine mahsus muvakkat bir muhabbet değil. Madem kocasının onunla olan işi, onunla olan irtibatı sadece onun güzelliklerine ait, sadece hayvani özelliklerine ait. Hayvani nedir? Yani şimdi ahiret dışındaki, yani dünyevi hayvani dediği nedir? Mesela hayvanlar arasında da ilişki var. O hayvani kısmıdır. Ondan sonra ibadet, ahiret vesaire, o da insani, İslami kısmıdır. Kastettiğin odur. Yani cinselliğe yönelik güzellik vaktine ait nedir? Yani sadece genç olduğu, güzel olduğu dönemine ait değil. Sonradan da bu yaşlı olduğu dönemde de bu devam ediyor. Madem belki ebediyet, hayat ebediyet dahi bir refikayı hayat noktasında esaslı ve ciddi bir muhabbetle, bir hürmet alakadardır. Sadece işte o cinsel ilişkiyle ilgili, ondan sonra güzellik dönemiyle ilgili, gençlik yıllarıyla ilgili değil. Aynı zamanda ahiret dönemiyle de ilgilidir. Dolayısıyla da nedir bu? Bu dolayısıyla da uzun ebedi bir hayata kocası onunla alakadardır. Hem yalnız gençliğinde ve güzellik zamanında değil, belki ihtiyarlık ve çirkinlik vaktinde dahi o ciddi hürmet ve muhabbeti taşıyor. Belki ihtiyarlık döneminde, çirkinleştiği dönemde bile o muhabbeti taşıyor. Tabii şimdi yaşlandığı zaman insan çirkinleşiyor, kadın erkek. Elbette ona mukabil o da kendi mahasinini onun nazarına tahsis ve muhabbetini ona hasretmesi mukteza insaniyettir. Madem kocası sadece güzellik döneminde, gençlik döneminde değil, yaşlandığı zaman da, karısı yaşlandığı zaman da, çirkinleştiği zaman da onunla alakası devam eder. Niye? Çünkü bu hayatın bir aşamasıdır. Ahirete gidiyorlar. Bu yolculuktaki nedir? Duraklardır. Öyleyse o kadın da ne yapması gerekir? Ona karşı olarak kendi güzelliğini, gençliğini kocasının nazarına ve onun muhabbetine, sevgisine hasretmesi muktezai insaniyettir. Yani insan olmanın gereğidir. Müslümanın hadi zaten İslam'ın gereğidir. Ekstradan insan olmanın da gereğidir. İnsan İslami bir hayatı yoksa bile insanın bir gereğidir bu. Yoksa pek az kazanır fakat pek çok kaybeder. Ne demek yani? Yani kocasına hasretmezse, gençliğini, güzelliğini, cilvesini kocasına hasretmez, başkalarının dikkatini çekmeye çalışırsa pek az kazanır. Nedir? Nefsini biraz okşar. Aha beni beğeniyorlar, bana bakıyorlar diye vesaire. Pek az kazanır fakat pek çok kaybeder. Burada kocasını da kaybeder, ahirete de cenneti kaybeder. Allah muhafaza. Pek az kazanır ama pek çok kaybeder. Allah muhafaza. Şer'an, yani şeriatça koca karıya küfuf olmalı. Şeriata göre evlilikte denklik var. Küfüv diyoruz biz buna. Koca karı arasında Bir denklik olmalı, birbirine denk olmalı. Yani birbirine münasip olmalı. Bu küfüv ve denk olmak en mühimi diyanet noktasındadır. Yani denkliğin bazı şartları var. O bizim konumuz değil. Onların detayına girmiyoruz. Ama denkliğin en önemli meselesi diyanet noktasındadır. Dindarlık açısından birbirine denk olması lazım. Dindarlık açısından, yani koca evlenirken kendi dindarlığına yakın, hatta daha dindar olsa daha da iyi olur bir kadınla evlenmesi gerekir ki rahat etsin. Kadın da ona dikkat etmesi lazım. Yani koca şunu dememeli, güzeldir, alımlıdır, şöyledir, soyludur, buyludur dememesi gerekir. Dindarlığına bakmalı. O onu mesut eder. Ondan mesut eder, çocuklar olur, onlar da yetiştirir, ondan sonra devam eder. Kadın da kocasına bu konuda dikkat etmesi lazım. İşi var, gücü var, zengindir, mesleği var, şusu var, busu var deyip dindarlığı göz ardı edip ya efendim işte canım içiyor da arada bir gün, haftada bir bardak içmiş ne var? Ya da namaz kılmıyor ama sonradan kılar derse o zaman belasını bulur işte. Kadın da ona dikkat etmesi lazım. Kadın da ona dikkat etmesi lazım. Şimdi öyle bir hikaye vardı, hemen bir cümleyle geçiştireyim. Böyle bir araya geliyor bir genç kız ile bir erkek. Kız ona soru soruyor, ona bazı sorular. Kız diyor ki senin diyor dünyevi olarak neyin var? Erkek de diyor ki benim bu kadar param var diyor. Peki diyor ki sen onun zekatını verdin mi? Tamam mı? Onu sormak istediği bu. Yani zengin misin, fakir misin, onun muhasebesini yapmıyor. Zekatını verdin mi? Evet diyor. Sonra peki niye bunu soruyorsun diyor. Çünkü diyor Allah'ın hakkına dikkat eden kulun hakkına da dikkat eder. Yani böyle yani. Diyanet noktasında denklik gerekir. Karı ile koca arasında, evlenecek çiftler arasında diyanet, dindarlık açısından denklik gerekir. En önemlisi budur. Sonra diğer bazı şartlar var. Onlar böyle fıkıhta okuyabilirsin ya da zaman gelince biz de konuşabiliriz. O ayrı bir konudur. Ne mutlu o kocaya. Ne mutlu o kocaya ki kadının diyanetine bakıp taklit eder. Ne mutlu o kocaya ki kadının yani karısının diyanetine bakar, dindarlığına bakar. Karısı kendisinden daha fazla dindardır. Ona bakar. Ondan sonra onu taklit eder. Karısını taklit eder. Yani ondan istifade eder. Ona göre kendi dindarlığını arttırır, ibret alır, kendini düzene sokar. Refikasını hayat-ı ebediyede kaybetmemek için mütedeyyin olur. Ahirete karısını kaybetmemek için ebedi hayata o karısını, o güzel karısını. Niye güzel karısını diyorum? Çünkü insanların, erkeklerin ve kadınların ahirete, cennete kazanacakları pozisyonlar ve suretler ve statüler amellerine göredir.
Elbette ki dindar bir kadının güzelliğiyle az dindar ve dindar olmayan kadının güzelliği cennete bile gitseler farklı olacak. Yani dolayısıyla da o güzel karısını ebediyen kaybetmemek için kendisi de mütedeyyin olur. Yani kendisi de dindar olur. Yoksa karıyı elinden ahirete alırlar. Ahirete karıyı elinden alırlar. Bir daha ebediyen de bulamaz. Kaybeder yani. Evet. Bahtiyardır o kadın ki, hani ne dedik? Ne mutlu o koca ki dedik. Şimdi de diyoruz bahtiyardır o kadın ki, yani ne mutlu o kadına ki kocasının diyanetine bakıp ebedi arkadaşımı kaybetmeyeyim diye takvaya girer. Şimdi burada da önceki cümlede neydi? Önceki cümlede eğer kadın daha dindar, kocası az dindar ya da dindar değilse ne mutlu o koca ki onu taklit etsin dedik. Burada da kadın biraz az dindar ya da değil, kocası dindarsa bahtiyardır o kadın ki kocasının diyanetine bakıp, yani dindarlığına bakıp ebedi arkadaşımı kaybetmeyeyim diye takvaya girer. Eğer kadın dindar olmazsa kocası cennete gider. Ona orada kadınlar da verirler. Huriler de amellerine göre sayısı huriler de verirler. Amellerine göre huriler de verirler. Kadın da cehennemi boylar. Ondan sonra kocayı da kaybeder. Cenneti de kaybeder. O yüzden bahtiyardır o kadın ki kocasının diyanetine bakıp ebedi arkadaşımı kaybetmeyeyim diye takvaya girer. Yani Allah'ın yoluna girer. Allah'ın emir ve yasaklarından, emirlerinden uyar, yasaklarından sakınır. Evet. Veyl o erkeğe ki, Veylil li kulli humezetin lümezetin diye bir sure var biliyorsunuz. Yazıklar olsun o erkeğe ki ne olmuş ona? Saliha kadınını ebedi kaybettirecek olan sefahate girer. Öyle ki veyl olsun o erkeğe ki saliha kadını ebedi kaybettirecek olan sefahate girer. Yani karısı dindardır, saliha bir kadındır. O onu taklit etmez, ondan istifade edip kendini düzeltmez. Sefahete girer, günahlara dalar, girer. Ondan sonra kaybeder tabii. Kadını da kaybeder, cenneti de kaybeder. Ne bedbahtır o kadın ki, evet o kadın ki ne bedbahtır ki müttaki, yani takva sahibi kocasını taklit etmez. O mübarek ebedi arkadaşını kaybeder. Onu taklit etmez. Ondan sonra arkadaşını kaybeder. Kendisi cehenneme yuvarlanır gider. Koca da gider orada evlenir. Onun için evlenecek çoğu kadın var cennette. Binler veyl, binlerce yazıklar olsun. O iki bedbaht zevç ve zevceye. Binlerce yazıklar olsun o iki karı ve kocaya ki birbirinin fıskını ve sefahetini taklit ediyorlar. İkisi de dindar değil, ikisi de dinden uzaklar. Sonra birbirini taklit ediyorlar. Yani yanlışa gitmekte, harama gitmekte, günaha batmakta birbirine yardım ediyorlar.
Birbirinin fıskını ve sefahatini taklit ediyorlar. Onu taklit ediyor, arttırıyor. Diğeri de onu taklit, bunu taklit ediyor, arttırıyor onun günahını, yanlışını, sefahatini. Birbirine ateşe atılmasında yardım ediyorlar. Bunlar birbirine yardım ediyorlar. Nereye? Ateşe atılmakta birbirine yardım ediyorlar. Allah muhafaza. Evet. Geldik üçüncü hikmete. Üçüncü hikmet burada kalsın. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahir davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.